Dostlarım selamın aleyküm. Müthiş bir cuma akşamından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Saat yirmi elli dört oldu hocam, bu saatte video mu olur diyorsunuz. Hatta siz bunu izlerken daha da vakit geçmiş olur. Arkadaşlar normal şartlarda video yapmayacaktım. Bugün benim için biraz yoğun bir gündü. Ama sonradan hatırladım ki bir beş G M T göndereceğiz dedik. Biliyorum çok değil ama iki günlük bir çekiliş süresiydi ve cuma göndereceğiz dedik. Göndereceğiz. Hemen onu halledelim diye dışarı attım kendimi. Atmışken de dedim ya bir video yapıverelim, kısa bir video. Hemen bitireceğiz bunu. Şimdi çekiliş tweetimizi buraya koyduk. on beş arkadaşımız katılmış. Paylaş deyip bağlantısını kopyalayıp hemen Twitter picker'ımıza geliyoruz. Önce bunu halledelim. Sonra ben yürüyüşümü yaparım yine. Tweet'i yükle diyoruz. Hım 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 hım. Tamam. Tamam tamam tamam. Profil resmi olmasa da olur dedik. Devam dedik. Tweetleri yükledim diyor. Tamam kardeşim, devam dedik. Yani ödül az ama katılan sayısı da az olduğu için bence normal yani. iki, iki günlük bir çekilişti. Tamam, on beşte bir kardeşim hadi ya gönder şunu diyorsunuz. Gönderelim gitsin bakalım kime göndermişiz. Dursun Ilgın dört. Bu arkadaşımız yine geçenlerde de bir ödül kazanmıştı diye hatırlıyorum. Hemen bunu tweetleyip, e, şeyini de bulalım. Ne göndermiştik ya? İki tane Legend'da mı göndermiştik? Şanslı bir abimiz demek ki. Evet, hatırladım. Hadi abi o zaman. Umarım adresi doğru yazdınız değil mi? G M T adresi olacaktı bu. Transfer deyip Allah düşüyoruz. G M T dedik. Adres dedik. Yapıştır dedik. Ha bu bir de şifre mifre ister mi bizden acaba? İsteme hiçbir şey. Yani bu şifreyi iste de bir de bir aralar şey istiyordu bu. Mail falan mı atıyordu ya? Nasıl bir yere geldik? Hadi gönder gönder. Gönder bakalım. Tamam. Gitti. Transaction completed dedi ve paramızı gönderdik abimize. Hayırlı olsun diyelim. Ben şimdi bu step'ini başlatayım. Çünkü bunun için ayrı bir zaman ayıramayacağım. Arka planda bu çalışsın. Biliyorum az verecek ama versin bir şeyler. Evet dostlar, Avrora ile başlayalım. Aurora'da bugün bir toplantı oldu. Ben katılamadım ona tabii ki yine. Tam cuma günleri oluyor herhalde genelde. Ben de biraz o saatlerde yoğun oluyorum. Özetle şu, şimdi baktım. Okuyamadım açıkçası. Bunu artık bir detaylı şey yapayım da yarınki videoda detaylı açıklarız. Ne oluyor, ne bitiyor. Meta A V R diye bir şey gelecek anladığımız kadarıyla. Ee, kesinti olmayacak gibi falan bir şeyler. Çok dediğim gibi odaklanamadım. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Buna ben bir bakayım. Yarın bunu detaylı anlatırız. Bizim jeneratörler çalışıyor. Ee, üretmeye devam ediyor. Seviye yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi o bakalım belki stratejimizi değiştireceğiz. Onu bir okuyalım iyice. Ne anlatılmak isteniyor, ne ediliyor. Tabii sizler şeyi dinlediyseniz belki anlamışsınızdır. Ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ee, bilmiyorum, video olarak yüklenirse izleriz. İzlemezsek de yazılarından okuruz. Olmadı ekibe sorarız. Bir şekilde öğreniriz. Aurora'da başka bir şey yok. Aurora'nın e, fiyatına bir bakıverelim.
Neymiş? O elliye doğru geliyor. ellinin üstünde zaten kesinti azdı. Bir de bu Meta A V R'de kesinti muhabbeti olmayacak. Başka bir A V R yüklenecek. O seviye belki yirmiye yükseltecek falan. Özet hızlı bir göz attığımda onları anladım. Ee, yarın onu ben size detaylı anlatırım. Geçiyoruz o zaman. İyi. Böyle beş dakika daha geçiyorsak on beş dakikada bu videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım. Ee, tamam geçiyoruz. Bunu geçtik. Çekilişimiz vardı değil mi? Twitter'a girmişken onu bir gösteri vermeyelim mi? beş G M T'yi gönderdik gitti, tamam. Falan filan. Ya bir bakın arkadaşlar siz işte Twitter'dan şey yaptım. Bir de Telegram grubu açtım. Aha iyi ki önüme baktım, çamur varmış. Ee, orada daha böyle çekilişleri bir hatırlatırım size. Onu da az sonra bahsedeyim. En sona o Telegram muhabbetini bırakalım. Ee, siz Twitter'dan bir bakın. Çekilişimiz var. Bir tane robot kazandırıyoruz. N F T robotlardan. Kapattık mı uygulamayı? Kapattık. Ee, yani uygulama her zaman kötü gitmez. Bazen zamanında keşke alsaymışız dersiniz. Ulan robottu küçümsedik dersiniz. Çekilişler devam ediyor. elli beşlik miniler verdik. Şimdi iki tane robot vereceğiz. Bu hafta birisini veriyoruz. Haftaya birisini veririz. Ondan sonra duruma bir daha bakarız. Bir şeyler e, alabildikçe kopartmaya çalışıyorum yani sizin için mümkün olduğunca. elli beşlik mini hep şakayla karıştırıyorum ya. Bende bile yok. Ama bir sürü kişiye ka- kazandırdık. Yani bedavadan gelen bir şey. Görevi de bir sürü görev vermiyoruz. Evet. Tamam, siz buradan bir bakın, onu bulun. Ve katılın. Başka neyimiz var? Stepn hayvancı çalışıyor dedik. Walken. Walken'da e, ambasador olduk. Videosunu yaptım, izlemişsinizdir. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. E, yani ismindeki o ambasador şeyine pek takılmayın. Sonuçta elçi yani bir görevli gibisin. E, şu yönleri iyi benim için. Ekiple direkt yönetici tayfayla temas halinde olabilmen güzel. Ben bunu daha çok işte şikayetlerimizi bildirmek, görüşlerimi bildirmek, bizim de birçok fikrimiz var. Onları söylemek için önemli buluyorum. Yoksa bir statüsünde mıtatüsünde değiliz. Statü göz, gözetseydik şimdiye zengin olmuştuk, hep söylüyorum. Ama yine söylemiş olalım. Ee, ben biraz daha böyle kafama göre takılmayı, bazen parasını önemsemeyerek e, bazı pozisyonları kabul etmemeyi, kafama göre takılmayı seviyorum. Az çok herhalde siz de beni tanıdınız bu süreçte. Böyle bir önemli bir pozisyon değil yani, gözünüzde büyütmeyin. Çok söz sahibi de falan sanmayın bizi. Abi işte uygulamada sorun var bilmem ne falan diye bizi de şey yapmayın yani. Tabii ki sorunlarınızı falan o videoda da bahsettim. Yorumlarda görüşlerinizi, fikirlerinizi, sorularınızı ben her zaman zaten kendimce hiçbir statüm olmadığı halde cevaplıyorum. Şu an ekibe belki biraz daha hızlı ulaşabiliriz. O açıdan da faydamız olur diye düşünüyorum. Ee, uygulamayla ilgili şimdi ne oldu bugün? Aslında bugünkü o Telegram muhabbetini açmamın nedenlerinden birisi de size hızlıca ulaşabilmek. Bazen işte tweet gitmiyor, çekmiyor, bir şeyler oluyor veya ne bileyim hızlıca önünüze düşmüyor. Bir Telegram grubu açalım dedik ya, böyle bir durum olursa hızlıca size bir şeyler ulaştırabiliriz gibi. Genel bir Telegram grubu açtık. Madem konudan konuya geçiyoruz, onu da göstereyim. Nerede o? Postmodern Ekonomist.
Ee, burada şimdi tabii siz benden olduğu için isimleri falan görüyorsunuz ama yüz kişiden sonraymış. Ona baktım ayarlarına. İsimleriniz falan gizli olacak arkadaşlar. Kimse sizi rahatsız etmez. Fazla burada e, yazmaya genel olarak kapalı olacak. Bazen şey düşünüyorum. Eee... Arada bir böyle yazmaya açarız, sohbet ederiz, sorularınızı alırız. Bazen bir sesli sohbet yaparız, sorularınızı alırız. Veya genel olarak yazmanıza izin veririz. Sorular veya aranızda konuşmak isterseniz. Ben telefon başındayken olur ama genelde benim Telegram gruplarında gördüğüm şu garip garip adamlar geliyor. Yabancı, işte ne bileyim Arapça yazılı olanlar, genelde onlar herhalde bir bot gibi bir şey oluyor. Ee, çıplak hatunlar falan işte size özelden yazarlar, tuzağa düşürürler. Kripto ile ilgili böyle dolandırıcılık yapan bir sürü adam var. Böyle işi tam bilmeyenlere mesela gruba geliyor. Topluyor seni oradan, işte yazıyor, anlıyor senin bir şey bilmediğini mesela. Olabilir, bilmiyor olabilirsin. E, cüzdanını müzdanını paketleyip gidiyor. Bu tip şeylere mahal vermemek için sadece benim size ulaşmam için açtığımız bir gruptu. Ama tabii ki sizlere de orada zaman zaman yazmanıza, söylemenize, konuşmanıza izin vereceğiz. Beraber bu şekilde hızlı bir iletişim kuracağız. Ha, Walken'dan bahsediyordum. Bugün size tweet attım. Gördünüz mü bilmem. Ee, değerlendirenler olduysa bayağı bir kar etmiş olabilir. Kaçtı? Bak otuzu geçmiş şu an. Biz o zaman ta ben attığım tweet'e bakın yirmi altı yirmi yedilerde falanmıştır. Ee, yakım haberi geldi. Onu artık yarınki videomuzda biraz daha detaylandırırız. Bugün biraz hızlı geçeceğim. Ee, altı Haziran'da asıl yakım gelecek. Onun bu sadece haberinin etkisi. Biraz daha yükselebilir mi? Evet. Düşebilir mi? Hani millet böyle terste bırakmak için e, manipülasyonlarla belki yapılabilir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. E, benim elimde biraz var. Ben tutmayı düşünüyorum. Bakalım bu e, altı Haziran'da daha büyük bir yükseliş gelebilir mi? Bakacağız artık. Şimdi gelir desem gelmezse bana şey yapmayın. O yüzden gelebilir mi diyorum ben. Gelebilir bence ama bakacağız. Gelmeyebilir. Evet. Ee, tamam. Walken'ı nerede tweetimiz? Bugün bayağı bir şey mi attık biz ya? Niye gözükmüyor benim tweetim? Allah Allah. Ha şu. Ha grafik atmamışım. Ben grafik attım diye düşünüyordum. Ee, tweet Walken uçabilir demişim altı saat önce. yirmi altı küsürlerde falan herhalde. otuzu geçmiş. Çünkü yüz milyon mu yakın? yüz milyon, hatta yüzde yirmisi oluyor. Bence fiyatı çok daha yukarı çekebilir diye düşünüyorum ama işte biraz fiyatladı. Birazcık daha fiyatlarsa bakalım nerelerde, bir yerlerde artık tutunacak ki bu rakamlara bence razı olmalıyız zaten. Biraz daha da artarsa e, iyi bir toparlama yapmış olur. E, bence kötü bir e, Telegram süreci yönetti. Twitter'dan, Telegram'dan işte oylamaya açacağız bilmem ne. Tabii o bahsettiği başka bir şeyse onu da bilmiyoruz ama e, o süreç bayağı bir yaraladı. Level onları iki binin altına düşürmüştü. Bir bakıverelim mi hızlıca?
Hım, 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 hım. Ben ucuz gördüğüm yerden aldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bana göre tabii ucuzdu. Daha da benden aldıktan sonra düşmüş mesela. Param olsa yine oradan da alacaktım. Daha da düşer mi? Belki de düşebilir. Ama bu bir risk şeyidir yani. Bakın bin dokuz yüz elli. Bugün daha da düşük rakamlarda vardı. Benim param yoktu. Olsa alacaktım ben. Çünkü hani ben bazı arkadaşlar işte biz çıktık, çıkıyoruz. Daha karamsar noktada görüyorum sizi. Tabii ki belki de doğru yapıyorsunuz. Size bir şey demiyorum ama herkesin stratejisi farklıdır. Ben çok kötü bir yerde görmüyorum. Biraz ben elime aslında Walken çıkarmak istiyorum. Eleman satmak istiyorum birkaç tane. Ama oyundan çıkma amaçlı falan değil. Elimde Walken olsun. Atıyorum sıfır kırk, sıfır elliye gitti. Örnek veriyorum. Veya otuz beşe gitti. Her türlü bizim için kar. Oralardan satarım. Hani sonrasında bir daha tekrar düşüş eğrisine girerse aşağıdan alabilirim veya başka bir şey alırım. O yüzden elimde biraz Walken olmasını istiyorum aslında ama cüzdanımda benim ne kadar var? Mesela üç bin iki yüz varmış. Yine üç yüz dolar civarı orada bir param varmış Bybit'te. O bir pozisyonumuz vardı. Dandik bir pozisyon başımıza artıp duruyordu. Orayı yine karlı bir şekilde kapattık. Ve Walken aldım ben onunla. yirmi küsürlerden aldık işte. Ee, tabii risk arkadaşlar bunlar. Aşağı gider mi? Giderse gider yani. Ben gözden çıkardığım için oralardan aldım. Ama görüyoruz ki kar etmişiz. Bayağı bir kar etmişiz. Daha da giderse daha da çok kar ederiz. Bu Walken'ları da oraya atıp e, sonra da güzel bir rakamdan belki satıp, belki kullanıp, belki oyun içerisinde değerlendirip birkaç tane Catlet daha satarsam böyle bir e, sanırım e, Bybit'te on bin civarı var. E, buradan da bir on bin göndersek yirmi bin tane elimizde olur. Onu da güzel bir rakamdan satarız. Sonra bekleriz. Düşerse tekrar alırız falan filan. Böyle bir şeyler yapmakta fayda var. Sıkışıp kalmamak gerekiyor bence. Ve işte bu düşüyor gitti gitti zararına mararına satmak da bence yanlış. Ama siz bilirsiniz. Belki daha da aşağı düşer diye düşünüyorsunuz. Doğru da olabilir. Artık risk analizi devreye giriyor orada. Evet, Walken'da ambasador olduğumuzdan bahsetmiş miydik? Hocam yeter ya vallahi. Sanki şey oldun yani, Genelkurmay Başkanı. Yok arkadaşlar, ben söyledim bunu çok ciddiye almadığımı. Buradan çok bir beklentim olmadığını da söylüyorum size. Hani şey değil yani, çok önemli bir pozisyon değil. Ama e, ekiple tek şeyi bunun dirsek teması, tamam mı? Hızlı bir şekilde ben oradan mesela ilk girdim, millet havadan sudan goy goy moy moy yapıyor. Ben direkt soracaklarımı sordum. Biraz böyle darladım ekibi. Ee, böyle böyle gideceğiz. Yani işte sen artık ekibe dahil oldun da bilmem ne de işte eksiklerini görmezsin falan. En çok ekibi de uygulamayı da tokatlayan ben olacağım, merak etmeyin. Ee, ama yine son dakikada yüzümüzü güldürdü mü? Düşerken topladı mı? Bir haber geldi mi? Yakım geldi mi? Gör, baktığınız zaman hep böyle bir toparlayıcı, kurtarıcı bir yönü de var mı? Bence var.
Başka Twitter'dan mı gidelim bari? <laughs> beş G M T'yi gönderdik, tamam. Hızlı ulaşmak için Telegram grubu bahsettim. Grup linkini de paylaşmışım orada. Ha, ambasador olduğumuz için iki yüz Walken göndereceğiz. Ha, bugün cuma, haftaya cuma göndeririz. İşte tweet'i beğen, retweet et falan. Twitter'dan takip edin. Şöyle tweetlere bir geri gidin. Bir sürü çekiliş var. Onlara katılabilirsiniz. Şimdiden on bir kişi katılmış zaten. Walken uçabilir, tamam. Bu akşam gönderiyoruz demişiz. Katılın. Tamam, gönderdik. Ee, A V şeyin Aurora'nın çekilişine katılın dedik. Tamam. Falan filan, tamam. Ha bak, Stepn'in çok güzel bir etkinliği var. İşte bunları o Telegram grubunu bunları daha rahat paylaşabilirim diye açtım. Ee, bayağı büyük bir ödülü var arkadaşlar bunun. on iki bin beş yüz G M T dediğin senin. Öf, çarpı verelim ya. Video uzadıkça uzuyor. on iki bin beş yüz çarpı sıfır virgül yirmi beş desen. Oha. üç bin yüz yirmi beş dolar çarpı yirmi bir desen. altmış beş bin liralık bir ödül. Bu ciddiye alınıp böyle bir ev ödevi yapar gibi yapılabilecek bir ödevdir bence. Mesela bir arkadaşımız kemik sıkıntım vardı. Step'de yürüdükçe düzeldi dedi. Bence bu güzel bir hikaye. Buna benzer hikayeler oluşturulabilir. Gerçekten görselleriyle, hikayesiyle bir küçük video veya ne bileyim görsel, yazı bir şeyler yapılıp işte Step'ten önce şöyleydim, sonra bana Step böyle olmamı sağladı gibi falan. altmış beş bin lira çok iyi bir ödül. Bu beş hafta sürecek arkadaşlar. elli bin G M T'yi toplamda dağıtacaklar. Bu haftanın konsepti buydu. yedi Haziran'a kadar. Bilmiyorum, ben de odaklanabilirsem belki bir şeyler yapabilirim. Çok bizim öyle bir hikayemiz olmadığı için bu tip şeylerde genelde hikayeler kazanır arkadaşlar. Bak mesela o tweet'in şeyin yanıtlarına bakın. Adam şişmanmış. İşte bak hayvan gibi yiyordum diyor. Bir şeyler bir şey bak. Mesela şişmandım, zayıfladım. Bu güzel bir şey. Bu etkinliklere aslında biz ekip olarak destek verebiliriz. Atıyorum o arkadaşımız diyelim ki hastaydım iyileştim diye bir tweet attı. Hepimiz beğenip hepimiz retweet edersek bu daha çok öne çıkar, daha çok beğeni alır ve kazanma olasılığı artar. Hatta ben de bir tane bir şey yapayım. Yazılı mazılı belki. Ben çok görsel yapmayı planlamıyorum ama e, siz destek olursunuz. Kazanırsak dağıtırız o ödülleri. Bir şeyler yaparız. Bin Walken'ı da hatırlarsanız bu şekilde kazanmıştık. Hepsini dağıttık. Evet. Başka? Ya açtıkça bir şeyler uzuyor arkadaşlar. Tamam. Geçelim hadi bakalım. Walken'ı geçiyorum artık. Söyleyeceğimizi söyledik. Twitter'dan takip ederseniz zaten bütün bu söylediklerimi orada görüyor olacaksınız. Başka neyimiz var? Stepn'i de kapattık gitti. Tüh. Hayvan Stepn, bir şey yapamadık ya buna. Stepn'de herhalde gemler biraz arttı mı? Ona da artık yarın bakalım. Yarın uzun bir video yapmamız gerekecek herhalde. Bugün böyle bitireceğiz. Legend of Constellation. Ne kadar çok şeyimiz var ya. Yani bütün bu uygulamaları en azından bir grupta yazabiliriz diye düşündüm ya. O, bunun kendi grubu var ama orada ekip var, işte ne bileyim, orada başka bir şey konuşmak olmaz.
Evet. Burada en son bin beş yüz dolarlık karakterimizi aldık. Hayvan gibi kazandırıyor arkadaşlar ya. Şuna bakın şimdi, kazanca bakın. Hatta o e, son kazançları toplamadım herhalde bugün. Ona rağmen yüz yirmi iki dolar es birikmiş ya. Şuradan hemen ben hemen şey yapıyorum. Çünkü e, bazı oyunda tıkladığınız yerlerde şey yaptırıyor. Çaktırmadan A S T R harcayabiliyor. O yüzden A S T R hiç tutmayın elinizde. Al yüz yirmi beş dolar oldu. Daha kaç? Ne zaman aldık biz bunu? on beş saat sonra biri, on saat sonra biri. Bak bir saat otuz sekiz dakika sonra yine bayağı bir gelecek. Bunların hepsi aynı zamanda doluyor. Ee, artık pazartesi, salı, çarşamba falan bir çekim videosu yaparız. Canlı canlı çekeriz gitsin. Ee, bunun ayrı grubu vardı. Hatta onun da bir etkinliği vardı. Ya ne çok etkinlik manyağı olduk ya. Buraya dedik ki yüz yirmi kişi olursa cumartesi akşamına kadar. Şu an doksan sekiz kişi olmuş. Ee, her kişiye bizim davetimizle giren iki A S T R vereceğiz dedik. Ha, çok bir ödül değil ama elli altı sent yapar. Ama yüz yirmi kişide de elli altı sent ne yapar? altmış dolardan fazla yapıyor. Sizin için küçük, küçük ama bizim için büyük bir ödül dağıtımı olmuş olur. Eh, tabii sizin yapacağınız bir şey yok. Gelirse artık yirmi kişi zor gibi gözüküyor yarın akşama kadar. Eh, I D numaralarınızı yazacaksınız. Takır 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 göndereceğiz. Hadi bakalım. Evet, bunu da söyledik. Oyunu biliyorsunuz. Videoları var. Ee, oynatma listesi var. Telegram grubu var. Bu oyunun grubu ayrı. Bizim genel grubumuz ayrı arkadaşlar. Sadece ben bu oyunla ilgileniyorum abi diyorsan gel gir buraya. Çekilişlerimize falan katıl, tamamdır. Ama biz genel grubumuzda da bir şeyler yaparız herhalde. Çekiliş, mekiliş, çarçurt. Ee, soru sorarız, cevap ararız. Bir şeyler yaparız. Hadi bakalım. Ee, sonuç. Kapat bunu da gitsin. Piyasalarda bakıp bitirelim. Kaç dakika? on beş mi? on altı dakika olmuş. Tamam. Şimdi şunu değişime göre bir yüzde sıralayalım. Walken hayvancığımız yüzde on beş kazançla başı çekiyor arkadaşlar. İşte bu Walken'da hep bahsediyorum ya. Hep lootbox etkinliklerinde, bilmem ne etkinliklerinde haber vermeye çalışıyorum size. Ee, risklidir tabii ki. Olmayabilir ama çok az yanılttı bizi. Bazen Bitcoin'in çok sert düşüşlerine denk geldi. Etkinlikleri falan ve kazandırmadığı olmuştur ama lootbox etkinliklerini eskileri hatırlar belki eski takipçilerimiz. Ne yükselirdi biliyor musunuz? Yakalardık onları ilk şeylerinde, basardık ve kazanırdık. Ve lootboxlardan da kazanırdık. Tekrar satardık yüksek değerden. Üf. Gerçekten hani Walken'ı gömüyoruz mömüyoruz ama hocam sen de şimdi ambasador oldun falan. Öyle bir şey değil. Her zaman söylüyorum, kötü yönlerinde iyi yönlerinde. Al işte yüzde on beş değer kazanmış. Yani bizim ambasador olmamızın etkisi arkadaşlar bu falan diye de e, abartabiliriz. Solana hayvancığımız da iyi gitmiş. yirmi biri geçmiş. İstanbul borsası da iyi gidiyor. Avrora da iyi gidiyor. Her şey şu an bir <laughs> pozitif anlamda ilerleyişe geçti. Bence gayet güzel. Ethereum'u geç. Bitcoin hayvancığı yerinde duruyor. B N B yerinde duruyor. Yani bizim kullandıklarımız bir tek yükselmiş. G M T hayvancığı bir tek yükselmedi. Ama onda da o pozisyonumuzu kaç? yüz dolardan aşağıda bir kar. Ama bir şekilde karlı bir şekilde kapattık lan dedim. Bundan gelecek kardansa şuradan Walken alayım birazcık. Kapattım onu, Walken aldım. Ee, daha Walken almadan önce size tweet attım arkadaşlar. Düşünün. Biliyorum uçacak o. Ama dedim ya şu takipçilerimizden görenler belki almak ister diye. Siz de böyle düşünüyoruz yani. G S T hayvancı iyice bitirdin yani sen. E, stepn uygulamasında G S T kazananlar varsa artık Allah kolaylık versin, ne diyelim. Şunun sesini bir açalım. Altın oha bin üç yüzlere doğru çıkmış. Tabii çok yüzdesel olarak artmamış ama benim gözümde en son ben bin iki yüzlerde böyle bir hatırlıyorum. Demek ki yavaş yavaş gidiyor. Bu altın da tam amele yatırımı diyoruz. Yatıracaksın, unutacaksın yani, her türlü kazandırıyor. Evet dostlar, ödülümüzü gönderdik. Telegram grubumuzdan bahsettik. Ambasador olmaktan bahsettik. Aurora'nın etkinliğinin, güncellemesinin yani detaylı bir yarın araştırayım, okuyayım ve size güzel bir video. Belki de onu ayrı bir video mu yapalım acaba? Aurora'daki güncellemeler diye ayrı bir video da yapabiliriz onu. Ama boş muhabbetlerde de üzerinden bir kere geçeriz. Şimdi Telegram grubumuzdan artık böyle küçük küçük şeyler, ses kayıtları. Ya mesela neden açtım grubu? Şöyle. Dışarıdayım ama önemli bir şey size söylemek istiyorum. Şimdi gönderi yapsan Twitter'dan bazen önünüze düşmüyor. E, ses kaydı göndersen Twitter'da var mı bilmiyorum. Uzun hikaye. YouTube'a video yap yüklemek uzun hikaye. En azından Telegram'dan ses kayıt düğmesine basıp şöyle şöyle bir şey var diyebilirim. Mesela. Tamam, o gruptaki, yani sizin yazamıyor olmanızı yanlış anlamayın. Ee, şimdi ben bazı gruplara giriyorum. beş yüz bin tane mesaj. Abi kim ne söyledi? Kim neye cevap verdi? Kim çıplak resim gönderdi falan. Bir sürü bir şeyler bir şeyler. O yüzden ben ekranın başındayken zaman belirleriz. O saatlerde konuşuruz, anlaşırız, sohbet ederiz. Sesli soru cevap falan yaparız. Ödül veririz, bir şeyler yaparız ve anlık ben size ulaşmak noktasında bu grubu açmış oldum. Bunu da söyleyelim. Artık videomuzu da bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim.